Merhabalar arkadaşlar, Ehliyet Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2020 yılı Aralık, 2021 yılı Ocak Ehliyet Sınavı çalışma sorularını çözeceğiz. Bu sorular sınavlarda birebir çıkmış sorulardır. Size tavsiyem bol bol test çözün. Bir önceki ayın çıkmış sorularını mutlaka çözün. Kanalımızda mevcut. Bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bu videonun açıklama kısmına Instagram hesabımızın linkini bırakacağım. Lütfen videonun sonunda kaç doğru yaptığınızı aşağıda bulunan yorum kısmına yazmayı unutmayın. Mutlaka yazın, sizleri takip ediyoruz. Bize destek olmak isterseniz kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Eğer hazırsanız hemen sorulara geçelim. İlk sorumuz, solunum yolu tıkanıklığı yaşayan 4 kazazedeye ait belirtiler aşağıdaki tabloda verilmiştir. 1. Konuşabiliyor. 2. Öksürüyor ve nefes alabiliyor. 3. Rengi morarmış ve nefes alamıyor. 4. Konuşamıyor ve acı çekerek ellerini boynuna götürüyor. Tabloya göre bu kazazedelerden hangilerine Heimlich manevrası uygulanmalıdır? Şıklara bakalım. A 1 2, B 1 ve 3, C 2 ve 4, D şıkkımız ise 3 ve 4. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. 3 ve 4, yani rengi morarmış ve nefes alamıyor ise Heimlich manevrası uygulayacağız ve konuşamıyor, acı çekerek ellerini boynuna götürüyorsa yine Heimlich manevrası uygulayacağız. Devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi kısmi tıkanıklık yaşayan kazazedeye yapılacak ilk yardım uygulamalarından biri değildir? A. Öksürmesi engellenir. B. Gevşemiş takma dişleri varsa çıkarılır. C. Morarma saptanırsa derhal girişimde bulunulur. D şıkkımız ise durumu kötüye gidiyorsa tam tıkanmada tercih edilen uygulamalara başlanır. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Öksürmesi engellenir. Bu yanlıştır arkadaşlar. Bu yapmamamız gereken bir uygulamadır. Öksürmesini, tam tersine öksürmesini sağlayacağız. Benzin ile çalışan bir araçta yakıt sisteminin görevi aşağıdakilerden hangisidir? A. Diferansiyele yağ karışımı göndermek. B. Silindire yağ karışımı göndermek. C. Diferansiyele benzin hava karışımı göndermek. D şıkkımız ise silindire benzin hava karışımı göndermek. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Silindire benzin hava karışımını göndermek. Aşağıdakilerden hangisi burkulmanın tanımıdır? A. Eklem çevresindeki şişmedir. B. Eklemlerde görülen şekil bozukluğudur. C. Eklem yüzeylerinin birbirinden ayrılmasıdır. D. Eklem bağları ve yüzeylerinin zedelenmesidir. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Eklem bağları ve yüzeylerinin zedelenmesidir. Bu burkulmanın tanımı.
Aşağıdaki davranışlardan hangisi trafikte bireye yapılan hak ihlallerinden biri değildir? A. Trafik kurallarına riayet edilmesi. B. En soldaki şeridin sürekli işgal edilmesi. C. Hız sınırlamalarının üstünde araç kullanılması. D şıkkımız ise engelli kişiler için ayrılmış yerlere park edilmesi. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Trafik kurallarına riayet edilmesi. Bu yapılan hak ihlallerinden değil arkadaşlar. Trafik kurallarına riayet etmemiz gerekir tabii ki de. Aşağıdakilerden hangisi yakıt enjeksiyon sisteminin parçasıdır? A. Buji, B. Karter, C. Distribütör, D. Enjektör. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Enjektör, enjeksiyon sisteminin bir parçasıdır. Aşağıdakilerden hangisi trafik kazasına karışan sürücülerin uyması veya yapması gereken hususlardan biridir? A. Kaza tespit tutanağı düzenlemek. B. Kazaya ait kanıt ve izleri değiştirmek. C. Yolu trafiğe açmak. D. Yolu trafiğe kapatmak. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Kaza tespit tutanağı düzenlemek. Marşa basıldığında marş motoru çalışmıyor ancak korna çalışıyorsa muhtemel arıza aşağıdakilerden hangisinde olabilir? A. Marş motorunun kablo bağlantılarında. B. Akünün kutup başlarında. C. Rolanti devresinde. D. Jikle devresinde. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Marş motorunun kablo bağlantılarında arıza vardır arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi organların çalışmasını, bilinç algılama, anlama hareketlerinin birbiriyle uyum ve denge içinde olmasını sağlayan ve benzeri işlevleri kontrol eden sistemi oluşturan yapılardandır? A. Omurilik, B. Pankreas, C. Böbrekler, D. Akciğerler. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Doğru cevabımız omurilik olacaktır arkadaşlar. Sürücülerin bulundukları şehrin tarihi ve turistik yerlerine en uygun gidiş yollarını bilmeleri hangisi açısından önemli değildir? A. Altyapı, B. Trafik, C. Turist, D. Turizm sektörü. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Altyapı açısından önemli değildir. Aşağıdakilerden hangisi aracın gösterge paneli üzerinde yer almaz? A. Kilometre saati, B. Kontak anahtarı, C. Hava yastığı ikaz ışığı, D. El freni çekili ikaz ışığı. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Kontak anahtarı aracın gösterge paneli üzerinde yer almaz.
Sürücüler hızlarını aşağıdakilerden hangilerine göre ayarlamak zorundadır? 1. Aracın yük ve teknik özelliklerine. 2. Aracın cinsine uygun hız sınırlamalarına. 3. Görüş, yol, hava ve trafik durumuna. Şıklara bakalım. A 1 2, B 1 3, C 2 ve 3, D şıkkımız ise 1 2 ve 3. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. 1, 2 ve 3, yani hepsine göre ayarlamak zorundalar arkadaşlar. Araçlarda yakıt tasarrufu sağlamak için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? A. Termostat çıkartılmalı. B. Eskimiş bujiler değiştirilmeli. C. Lastiklerin hava basıncı indirilmeli. D. Motor yüksek devirde çalıştırılmalı. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Eskimiş bujiler değiştirilmelidir. Marşa basıldığında tık diye ses gelip marş motoru çalıştırmıyorsa sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. Aracın el freni çekiktir. B. Debriyaj arızalıdır. C. Akümülatörün kutup başları gevşemiştir. D. Yakıt içerisinde toz ve pislik vardır. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Akümülatörün kutup başları gevşemiştir. Aşağıdakilerden hangisi trafik kazalarına neden olan çevre faktörlerinden değildir? A. Yolun bakımsız olması. B. Kaldırımların yetersiz olması. C. Eski ve yetersiz araçların kullanılması. D. Uyarı işaretlerinin yetersiz olması. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Eski ve yetersiz araçların kullanılması. Bu çevre faktörlerinden değil arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi insan vücudunda dolaşım sistemini oluşturan yapılardan biri değildir? A. Kan, B. Kalp, C. Eklemler, D. Kan damarları. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Eklemler vücudumuzdaki dolaşım sistemini oluşturan yapılardan değildir. Aşağıdakilerden hangisi ilk yardımın ABC'si içinde yer almaz? A. Kırıkların tespit edilmesi. B. Dolaşımın değerlendirilmesi. C. Solunumun değerlendirilmesi. D şıkkımız ise hava yolu açıklığının değerlendirilmesi. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Kırıkların tespit edilmesi ilk yardımın ABC'si içinde yer almaz. Aracın belli bir mesafede gidebileceği kadar yakıtın araç üzerinde bulundurulmasına yarayan parça hangisidir? A. Yakıt deposu, B. Bagaj, C. Karter, D. Torpido. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Yakıt deposu olacaktır arkadaşlar.
Görsel bir soruyla devam ediyoruz. Şekle göre hangi numaralı araç sürücüsünün yaptığı öndeki aracı geçme kuralına aykırıdır? Lütfen görsele dikkat edelim. A 1 numaralı araç, B 2 numaralı araç, C 3 numaralı araç, D şıkkımız ise 4 numaralı araç. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. 2 numaralı aracın yaptığı geçme kuralına aykırıdır. Neden? Çünkü tam solunda bir araç var. En sol şeritte. Yanında araç olduğu için sollama yapamaz arkadaşlar. 1 numaralı aracın geçmesini beklemelidir. Ağızdan ağza suni solunum yapılacak olan hastaya verilecek pozisyon aşağıdakilerden hangisidir? A. Yan yatış, B. Yarı oturuş, C. Sırt üstü yatış, D. Yüzüstü yatış. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Sırt üstü yatış pozisyonu verilmelidir. Yine görsel bir soruya devam ediyoruz. Şekildeki gibi döner kavşağa gelen 1 numaralı aracın sürücüsü ne yapmalıdır? A. Korna çalıp 2 numaralı aracı durdurmalı. B. 2 numaralı aracın geçmesini beklemeli. C. Hızlanarak yoluna devam etmeli. D. Geçiş hakkını kendi kullanmalı. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. 2 numaralı aracın geçmesini beklemelidir. Aşağıdakilerden hangisi otoyolda yapılabilecek davranışlardandır? A. Geri gitmek. B. Geriye dönmek. C. Zorunluluk dışında park etmek. D. Hızına uygun şeritte gitmek. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Hızına uygun şeritte gitmek. Bu yapılabilecek davranışlardandır. Geri vites lambalarından biri parlak, diğeri sönük yanıyorsa sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. Flaşör arızalıdır. B. Akü gerilimi düşüktür. C. Geri vites müşiri arızalıdır. D. Lamba bağlantısında oksitlenme vardır. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Lamba bağlantısında oksitlenme vardır. Hangi durumdaki kazazedeye göğüs kemiği 4-5 santim aşağı inecek şekilde basınç uygulanır? A. Solunumu düzensiz olan. B. Kalbi düzensiz çalışan. C. Solunum sayısı azalan. D. Kalbi duran. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Kalbi duran hastaya göğüs kemiği 4-5 santim aşağı inecek şekilde basınç uygulanır. Yani kalp masajı yapılır arkadaşlar. Motor çalıştığı halde akü şarj ikaz ışığı yanıyorsa sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. Endüksiyon bobini arızalıdır. B. Vantilatör kayışı gevşektir. C. Marş motoru arızalıdır. D. Akünün suyu fazladır. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Vantilatör kayışı gevşektir.
Aşağıdakilerden hangisi şok belirtilerindendir? A. Deride kızarıklık olması. B. Bilinç seviyesinin artması. C. Vücut sıcaklığının artması. D. Nabzın hızlı ve zayıf olması. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Nabzın hızlı ve zayıf olması şok belirtilerindendir. Arkasından siren çalarak gelen bir ambulansa yol vermeyen sürücü, o ambulansın içindeki kişinin hayatını kaybetmesine sebep olabilir. Yukarıdaki ifade, trafik adabı dersinin hangi temel ögesinin karşılığıdır? A. Birey hakkı. B. Toplum hakkı. C. Kamu hakkı. D. Çevre hakkı. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Birey hakkı olacaktır doğru cevap. Dizel motor kullanan bir araca yanlışlıkla benzin konulması durumunda aşağıdakilerden hangisinin yapılması uygundur? A. Aracın düşük hızda sürülmesi. B. Yakıt deposunun boşaltılması. C. Aracın yüksek devirde kullanılması. D. Lastik hava basınçlarının düşürülmesi. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Yakıt deposunun boşaltılması uygundur. Osmaniye'den hareket eden bir araç haritada görüldüğü gibi önce Malatya'ya, oradan da Ankara'ya gitmiştir. Bu durumda araç hangi yönlerde hareket etmiş olur? A. Batı Doğu, B. Kuzey Güney, C. Kuzeydoğu Kuzeybatı, D. Kuzeybatı Güneydoğu. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Kuzeydoğu Kuzeybatı yönünde hareket etmiş olur. Ölümle sonuçlanan trafik kazalarına asli kusurlu olarak sebebiyet veren sürücülerin sürücü belgeleri ilgili mahkeme tarafından kaç yıl süreyle geri alınır? A. 1 yıl, B. 2 yıl, C. 3 yıl, D. 4 yıl. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. 1 yıl süreyle geri alınır arkadaşlar. Kaza yerinde bulunan ilk yardımcı, acil sağlık yardımı için aşağıdaki telefon numaralarından hangisini aramalıdır? A 110, B 112, C 155, D 156. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. 112 acili aramalıdır. Aşağıdakilerden hangisi silindir kapağının görevlerindendir? A. Krank miline yataklık etmek. B. Motordaki yağı soğutmak. C. Subaplara yataklık etmek. D. Akslara yataklık etmek. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Krank miline yataklık etmek. Bu silindir kapağının görevidir.
Sırada görsel bir sorumuz var. Şekildeki trafik işaretini gören sürücü aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? A. Sağa dönüş lambasını yakmalıdır. B. Takip mesafesini azaltmalıdır. C. Yavaşlayıp varsa geçme yasağına uymalıdır. D. Yolun solundan gitmelidir. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Yavaşlayıp varsa geçme yasağına uymalıdır. Kanlarındaki alkol miktarı nokta nokta promilin üzerinde olan hususi otomobil sürücülerinin karayolunda araç sürmesi yasaktır. Verilen ifadede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? A 0.20, B 0.30, C 0.40, D 0.50. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır arkadaşlar. 0.50 promilin üzerinde olan hususi otomobil sürücülerinin karayolunda araç sürmesi yasaktır. Yani boş bırakılan yere 0.50 yazmamız gerekiyor. Aşağıdakilerden hangisi bütün yasaklama ve kısıtlamaların sona erdiğini bildirir? Lütfen tabelalara dikkatli bakalım. Bu sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır. A seçeneğinde gördüğümüz tabela bütün yasaklama ve kısıtlamaların sona erdiğini bize bildirir. Yaralanmanın ciddiyetinin değerlendirilmesi, ilk yardım önceliklerinin belirlenmesi, yapılacak ilk yardım yönteminin belirlenmesi ve güvenli bir müdahale sağlanması. Verilenler aşağıdakilerden hangisinin amacını oluşturur? A. Yaralıyı değerlendirmenin, B. Trafik kazalarını azaltmanın, C. Sağlık personeli niteliği kazanmanın, D. İnsanları zararlı alışkanlıklardan uzaklaştırmanın. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Yaralıyı değerlendirmenin. Araçta elektrik devresini yüksek akıma karşı koruyan devre elemanı hangisidir? A. Buji, B. Soket, C. Ampul, D. Sigorta. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Sigorta aracımızı yüksek akıma karşı korur. Aşağıdakilerden hangisi trafik psikolojisinin hedeflerindendir? A. Stresli olarak araç kullanmayı teşvik etmek. B. Kurallara uymayan sürücüleri cezalandırmak. C. Saygısız ve tedbirsiz davranışlar kazandırmak. D. Toplumda insan faktöründen kaynaklanan trafik kazalarının azalmasını sağlamak. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Toplumda insan faktöründen kaynaklanan trafik kazalarının azalmasını sağlamak trafik psikolojisinin hedeflerindendir.
Yaralı taşımada sedye kullanımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Sedye kullanımı her zaman tercih edilmelidir. B. Sadece bacağı kırılanları yatırarak taşımak için tercih edilir. C. Sadece zehirlenme vakalarının taşınmasında kullanılmalıdır. D. Köprücük kemiği kırıklarında hastanın sedye ile taşınması hayati önem taşır. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Sedye kullanımı her zaman tercih edilmelidir. Bu doğrudur arkadaşlar. Trafikte bulunanları uyarmak için şekildeki aracın arkasında yanmakta olan geri vites lambalarının hangi rengi aşağıdakilerden hangisidir? A. Mavi, B. Yeşil, C. Beyaz, D. Kırmızı. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Geri vites lambalarının rengi beyaz olmalıdır arkadaşlar. Seyir halindeyken araçtan yanık kablo kokusu alınırsa aşağıdakilerden hangisi yapılır? A. Yakıt seviyesi kontrol edilir. B. Önemsenmez devam edilir. C. Lastiklerin hava basıncı kontrol edilir. D. Durulur, kontak kapatılır ve akü bağlantısı çıkarılır. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Durulur, kontak kapatılır ve akü bağlantısı çıkarılır. Okul taşıtının arkasındaki dur ışığı hangi hallerde yakılır? A. Sadece öğrenci indirip bindirirken. B. Sadece sisli, yağmurlu ve karlı havalarda. C. Taşıtın fren lambaları arızalandığı zaman. D. Okul taşıtı arızalanıp yolda kaldığı zaman. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Sadece öğrenci indirip bindirirken dur ışığı yanmalıdır. Aşağıdakilerden hangisi zehirlenmenin genel belirtilerinden değildir? A. Baş ağrısı, B. İştah artması, C. Solunum zorluğu, D. Halsizlik, kendinden geçme. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. İştah artması zehirlenmenin genel belirtilerinden değildir. Aşağıdaki parçalardan hangisi arızalandığında motor yağında su, soğutma suyunda yağ olduğu gözlenir? A. Piston, B. Kam mili, C. Krank mili, D. Silindir kapak contası. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Silindir kapak contası arızalandığında motor yağında su, soğutma suyunda yağ olur arkadaşlar.
Belli bir görevi yapan farklı dokuların bir araya gelmesiyle oluşan vücut birimine ne ad verilir? A. Hücre, B. Organ, C. Sistem, D. Destek doku. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Organ adı verilir arkadaşlar. Farklı dokulardan bir araya gelmesiyle oluşan vücut birimi organdır. Sırada görsel sorumuz var. Şekildeki durumda sürücünün aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? A. Yaya geçinceye kadar durması. B. Yaya geçidine uygun mesafede durması. C. Yayayı ikaz ederek hızlanmasını istemesi. D. Yaya geçidine yaklaşırken hızını azaltması. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Yayayı ikaz ederek hızlanmasını istemesi yanlıştır. Öncelik yayaların. Aşağıdakilerden hangisinin periyodik bakımı yapılmadığında yakıt sistemine yeterli miktarda yakıt ulaşmaz? A. Yağ filtresi, B. Polen filtresi, C. Yakıt filtresi, D. Ekran filtresi. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Yakıt filtresini periyodik bakımını yaptırmamız gerekir arkadaşlar. Dizel motorun soğuk havalarda kolay çalışmasını aşağıdakilerden hangisi sağlar? A. Antifriz, B. Termostat, C. Kızdırma bujisi, D. Hava filtresi. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Kızdırma bujisi dizel motoru soğuk havalarda çalışmasını sağlar arkadaşlar. Son sorumuz, aşağıdakilerden hangisi şok pozisyonudur? Lütfen hepsine teker teker dikkatli bakalım. Bu sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır. A seçeneğinde gördüğümüz pozisyon şok pozisyonudur. Hastanın ayakları 30 santim kadar yukarı kaldırılır. Evet arkadaşlar, bu sınavın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Lütfen olabildiğince fazla test çözün, soruların mantığını kavrayın. Geçmiş aylardaki soruları mutlaka çözün, kanalımızda mevcut. Lütfen kaç doğru yaptığınızı aşağıda bulunan yorum kısmına yazmayı unutmayın. Mutlaka yazın, sizleri takip ediyoruz. Bize destek olmak isterseniz kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımızı beğenebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, sağlıkla kalın.